Anlat bakalım Türkiye. Sen anlat, biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Özellikle hanımlarımızı, beylerimizi herkese ekran başına almak istiyorum. Neden mi? Gerçekten mobilyacılık deyince kendi segmentinin en üst düzey ürünlerini ve en tarz ürünlerini burada bulmak mümkün diyoruz. Siz değerli izleyicilerimiz için de bizzat gezeceğiz zaten ama öncelikle yanımızda işletme sahibimiz Yakup Yücel var. Önce kendisine macera nerede ve nasıl başladı dinleyeceğiz. Daha sonra da siz değerli izleyicilerimize adeta bir görsel şölen hazırladık diyoruz efendim. Buyurun izliyoruz.
Şimdi Yakup Yücel kimdir? Aslında Yakup Yücel 8 yaşından 7 yaşından beri kendini mağazalara, üretime adamış bir genç diyebiliriz.
Genç bir girişimcimiz diyebiliriz. Evet.
Evet, genç bir girişimci diyebiliriz. Ben kendimi bildim bileli çocukluktan beri en büyük hobim, en büyük fobim, en büyüğe karşı ne denk gelirse iş hayatım denk geliyor. Şu anda hayatımın merkezinde aslında iş hayatı. Onun haricinde aynı zamanda ben endüstri mühendisliği okuyan bir endüstri mühendisi adayı birisiyim. Bu da tamamen işletmeyle bağlantılı bir durum. Onun haricinde Yakup Yücel kimdir dersek, Yakup Yücel bir genç girişimci aslında. MÜSİAD'da görev alan, aynı zamanda KOSGEB Genç Girişimcilik Sertifikası almış bir öğrenci, bir iş adamı, bir eş, arkadaş, dost, evlat. Yakup Yücel dediğimiz zaman kadraj biraz daha genişliyor. Her şeyden hala biraz daha var. 1976 yılında dedemin kurmuş olduğu bir firma Mustafa Yücel. Kendisi şu anda rahmetli oldu. Ondan sonra bizimkisi bir bayrak yarışı gibi adeta devam etti. 76 yılında dedemin kurmuş olduğu firma 80'li, 90'lı, 2000'li yılları atlattı, nice badireler geçirdi. Ardından babam Ömer Faruk Yücel bu bayrak yarışındaki bayrağını devraldı, yerinde ilerlemeye devam etti. Kuruluştan bu yana aslında hep görmüş olduğunuz üzere klasik segment üzerinde çalışan firmamız 2020 yılında da hala klasik mobilya üretim, ihracatı ve tüketimine devam etmekte.
Bu bayrak yarışını aslında 3. nesil olarak sizler sürdürüyorsunuz diyelim. Peki gelelim. Şu anda da izleyicilerimiz ekranda görüyor. Burada gerçekten çok güzel bir konsept var. Klasik. Klasiğin modası geçer mi? Öncelikle bunu soralım.
Öncelikle klasiğin modası geçmez.
Asla.
Neden geçmez?
Çünkü klasik dediğimiz şey aslında tarihe dayanıyor. Tarihini unutan toplum maalesef ki geleceği göremiyor. Geleceğini göremediği için de bu sefer kendinden kopmuş oluyor. Biz aslında üretmiş olduğumuz mobilyalarla insanlara kendi tarihini hatırlatıyoruz. Yeri geliyor bir Topkapı Sarayı'ndan esinleniyoruz. Yeri geliyor Adana'da bulunan bir saat kulesinden. Yeri geliyor Urfa bölgesindeki o tarihi evlerin oymalarından esinlenerek insanlara aslında tarihini, geçmişini hatırlatacak mobilyalar üretiyoruz.
Şimdilikle önce bakmak gerekirse şöyle bir gerçekten varak desenler olsun, oymalar ki gerçekten hepsi en üst segment ürünler. Ben biraz ürün kalitesine ve ürün tarzına biraz daha yakından ışık tutmak istiyorum sizlerle.
Şimdi şöyle, ürün kalitesi kısmına geldiğimiz zaman bu ürünlerin %80'lik kısmı el işçiliğine dayanan ürünler. Yani el oyması dediğimiz aslında geçmişten bu yana insanların birbirlerini yetiştirmesiyle, usta çırak ilişkisiyle elde edinilmiş bir başarı üzerine ustaların çıraklarına bırakmış olduğu zanaatı devam ettiriyor. Bizim ürünlerimizin dediğim gibi %80'lik kısmı el oymasına dayanıyor. Onun haricinde iç aksam diye belirttiğimiz iskelet yapısı da fırınlanmış gürgen ağacından imal ediliyor. Ürünlerimiz kalite noktasında da TSE kurumunun bize vermiş olduğu garantiye dayanarak 3 yıl boyunca resmi bir garanti belgesiyle tüketiciye ulaşıyor. Bu garanti kapsamları tüm dünyada geçerli. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada geçerli.
Şimdi tüm dünya demişken ben şunu sormak istiyorum. Şimdi ürünlerimiz gerçekten harika ürünler. Şu anda da izleyicilerimiz ekranda görüyor. Segment olarak, konsept olarak birbirine çok yakın ama birbirinden çok çok farklı detayları var. Bu ürünlere tabii ki nerelerden ulaşabiliyor? Ekranları başında gurbetçilerimiz de var, izleyicilerimiz Avrupa'dan, Orta Doğu'dan, aynı zamanda Türkiye'den. Ürünleriniz nerelere ulaşabiliyor?
Ürünlerimiz şu anda 32 farklı ülkede mevcut. Hali hazırda 28 ülkeyle anlaşmalarımız var. 28 ülkedeki firmalara direkt olarak biz ürünlerimizi yolluyoruz. Kendileri firmalarında teşhir ediyorlar ve oradaki nihai tüketiciye ulaşmış oluyor. Ve yine bu ulaşım lojistik olarak da gemi yoluyla veya Hava yoluyla birçok ülkeye gidiyor.
Yani ihracatımız oluyor bu anlamda da gerçekten çok güzel. Çünkü orada bulamadıkları her şey aynı zamanda kendi kültürümüzün esintisi var burada. Biraz da ben buna değinmek istiyorum. Tarz çok önemli. Gerçekten herkesin kendine has tarzı var ama çeşit çeşit, renk renk tabii ki birbirine yakın ama bu anlamda şunu sormak istiyorum. Kültürümüzden bir parçayı evimizin yatak odasında ya da oturma odasında ya da yemek odasında oradaki tüketiciler de aynı şekilde Türkiye'de olduğu gibi garantiden yararlanabiliyorlar.
Tabii tüm dünyada dediğim gibi TS garantimiz şu anda mevcut. Herhangi bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldıklarında aracı firmalardan ziyade direkt bizimle iletişime geçerek ürünlerinin bakım, onarım ve değişim hizmetlerinden yararlanabiliyorlar.
Peki her yıl kreasyon çıkarıyor musunuz?
Her yıl Ocak ayında ve Ağustos ayında tekrarlanan birbirinden bağımsız kreasyonlarımız oluyor. Bunlar fuarlardan önce özellikle hazırlanıp Ocak ayında olan hazırlamamız daha sonraki aylarda bizim yerel İnegöl fuarımızda yayınlanıyor. 7. ay, 6. ay gibi hazırlamaya başladığımız ürünlerimiz de İstanbul Fuarı'ndaki yerimizde sergileniyor.
Ne mutlu sizlere, inşallah fuar alanında da sizleri ziyaret ederiz diyoruz. Peki şimdi geçmişte peki ilk başlangıçta bu şekilde mi, bu tarzda, bu konsepte mi başladı yoksa bu konsepte mi evrildi?
Kuruluş hikayesi biraz daha enteresan bir hikayeye dayanıyor. Rahmetli dedem annesi vefat ettiğinin üzerine halılardan, kilimlerden, el dokumalarından alıyor ve etraftaki yakın şehirlere, kasabalara buradan yola çıkıyor. Ardından bir İstanbul geçmişi ve sonra İnegöl'e geliyor. Aslında sektöre halı üzerinden giriş yapıp daha sonrasından direkt olarak klasik mobilya işi yapıyor. Ardından klasik mobilya üzerine bir üretim firması açıyor. Bununla beraber bir gelişmişlik var aslında. Sıfırdan gelen bir şey.
Yani gerçekten öncelikle bu başarı hikayesinin herkese örnek olması dileğiyle diyorum. Çünkü gerçekten dişinle tırnağınla dedikleri şey aslında tam olarak da bakıldığı zaman böyle bir ayna oluyor sizlere. Ne mutlu diyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak ileriye yönelik büyüme yolunda atacağınız ya da bünyenize katmak istediğiniz farklı Ar-Ge çalışmalarınız var mı? Bunları dinleyelim. Büyümeye yönelik neler düşünüyorsunuz?
Şöyle ileriye dönük en büyük adımlarımızdan bir tanesi şu anda bölgemizde Bursa İnegöl bölgesinde biz inanıyoruz ki bu işi yapan eskilerden kalan tek firmalardan bir tanesiyiz. Çevremizdeki fabrikalarda, mağazalarda bu tarz ağır el işçiliğine dayanan klasik ürünler maalesef ki bulunamamakta. Biz hedefliyoruz ki Türkiye'de de bu noktada tek olalım. Türkiye yetmez, dünyada tek olalım ve tekelleşme yolunda adımlar atıyoruz. Burada işte fuarlar, dijital pazarlar, onun haricinde Ar-Ge çalışmalarıyla beraber yeni ürün konseptimizle, büyüyen fabrikamız ve ürün yelpazemizle çalışmaya devam ediyoruz.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim. Geçmişten gelen bir yolculuğunuz var. Başarı yolunda da hedeflerinizin ben devamlılığını diliyorum. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine, aynı zamanda İnegöl'ümüze, Bursa'mıza, Yeşil Bursa'mıza buradan neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Covid-19 sürecinde evde kalmalarını diliyorum. Ve bu süreci hep birlikte el birliğiyle pandemi sürecinden çıkmak için herkes üzerine ne düşüyorsa yapmasını rica ediyorum. Büyüklerimden, küçüklerimden. Çünkü bu süreç biraz sıkıntılı bir süreç olarak tüm dünyada geçiyor. Ondan sonra da eğer yolu düşerlerse mağazalarımızda bir kahve içmek için kendilerini davet ediyorum. Ve buradan Bursa genelinde, özellikle Bursa'nın köylerinden bizi tercih eden çok eski kökenli müşterilerimiz ve yeni nesle bunu aktaran, bu klasik mobilya kültürünü taşıyan müşterilerimize teşekkür ediyorum. Onun haricinde sadece Bursa'nın köylerinden değil, şu anda Türkiye'nin 81 ilinde aslında bizim direkt yolla mobilyalarımız mevcut. Bizi tercih ettikleri için ve bizim ürünlerimizi kullanıp tavsiye ettikleri için teşekkürlerimi iletiyorum.
Yakup Yücel bizlere Bursa İnegöl'deki mobilya sektöründeki yolculuğumuzda eşlik etti. Gerek kendisinin pozitif enerjisi gerçekten gerek işletmeye gerekse ürünlerine burada yansımış durumda. Aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerinden kendilerini yakından tanıyoruz. Bu anlamda da gerçekten bu röportajda bizlere eşlik etti. Kendilerine buradan tekrar teşekkür ediyoruz diyoruz ve Bursa'daki yolculuğumuza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz.